Arkadaşlar, Didim'den herkese selamlar. Bugün Çamlık Mahallesi'nde şıklığı, sadeliğiyle göze çarpan güzel bir villamızın tanıtımı için buradayız. Görmüş olduğunuz gibi çok sade ama beyazın vermiş olduğu asaletle de çok şık görünen bir villa burası. Bir dönüm arazi üzerine inşa edilmiş, denize ve plaja 1850 metre mesafede müstakil havuzlu, her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Siz değerli dostlarımla da sadece burayı eşyasını alıp yerleşmek, tatilin veya ikametin keyfini çıkarmak kalacak. Burası bir dönüm arazi üzerinde 4 adet bitişik nizam olarak inşa edilmiş bir villa. Isı ses yalıtımı, mantolaması, deprem yönetmeliği, her şeyi sorunsuz ve eksiksizdir. Ön taraflarda sadece bizden ek olarak garaj kullanımı var ama görmüş olduğunuz gibi buradan da güzel bir yol yaparak girişinizde müstakil bir hale getirmişler. Aracınızı kapınızın önüne bırakıp direkt buradan giriş sağlayabiliyorsunuz. Arka cephe olmasına rağmen mahremiyet alanı gayet güzel buranın arkadaşlar. Şimdi içeriye direkt girişte salona giriyoruz. Salon ve mutfağımız Amerikan mutfak olduğu için direkt salona ve mutfağa giriş yapmış oluyoruz. Karşıda görmüş olduğunuz panel zaten PVC'den ahşap görünümü yapılmış, gayet güzel, şık, şahane bir atmosfer vermiş evin içerisine. Bana sorarsanız buraya güzel bir ada yapılarak da mutfak masası ihtiyacınızı da ortadan kaldırıp gayet kullanışlı bir şekilde gününüzü değerlendirebilirsiniz burada. Hemen kapımızı kapatacağım. Mutfağımızı da tam olarak görmenizi istiyorum. Mutfağımız bayağı büyük. Büyük bir ihtimal bütün ihtiyaçlarınızı rahatlıkla karşılayacaktır. Buzdolabı yerimiz de kapının arkasında kaldığı için özellikle göstermek istedim. Birçok dairede biz karşılaşıyoruz. Bazen buzdolabı koyacak yer bile olmuyor. Zeminlerde 60'a 120 granit kullanılmış. Her şey gayet kaliteli bir şekilde düşünülmüş. Bu villamızın en güzel özelliklerinden bir tanesi, alt katta yatak odası olsun diyorsanız eğer, bu villamızın görmüş olduğunuz üzere alt katta bir yatak odası var. Kullanışlı, çok geniş, çok da güzel bir metrekareye sahip. Yine alt katta ortak bir banyo tuvaletimiz var. Merdiven altında depolama alanı olarak değerlendirmişler. Burayı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Üst kata çıkarken basamak altlarındaki led aydınlatma sistemleri muhteşem bir görsel şölene döndürmüş merdivenlerimizi. Yine aynı şekilde merdiven boşluğumuzda da PVC kaplama ahşap görünümlü çok ayrı bir detay ve şıklık kazandırmış evimize. O üst kata çıktığımızda da iki yatak odamız, iki de banyo tuvaletimiz bulunuyor. Her odamızda da Fransız balkon var arkadaşlar. Burası misafir yatak odamız. İkinci odamız oluyor. Aşağıda bir tane vardı. Burası da üçüncü ebeveyn banyolu yatak odamız oluyor.
Metrekareleri gayet güzel. Hani buraya dördüncü oda da çıkardı ama gayet kullanışlı olmuş. Kat kalorifer tesisat sistemi altyapısına kadar her şey hazır. Ve son olarak da burada ortak banyo tuvaletimiz var. Evimizde kat kalorifer tesisat sistemi altyapısının haricinde de bütün klima tesisatının altyapısı hazır. Size sadece de söylemiş olduğum gibi mobilyanızı alıp burada yaşamak kalıyor. Evimizin satış fiyatı 12 milyon 500 bin lira, pazarlık var. Resmi evrak eksiği yok. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.